Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hayır hayır istemem. Pansuman daha çok yapar kızım.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen hastaneyi inceleyeceğiz. Ben üstüne aldım, şimdi hastaneyi inceleyeceğiz.
Daha iyi Elga. Beni baban ziyarete gelmişti zaten.
Arkadaşlar bu bence güzel bir video olacak.
Bir dakika ya.
Lütfen videolarıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Azıcık kafayı çalıştır Elga. Ben buraya kayınpapayı hasta yatağında ziyaret edip bilgilendirmeye geldim.
Ve girerim.
Tuttu damat adayı.
Ayıcıklar gelmedi. Bence arkadaşlar ayıcıklar e, bir tane daha güncelleme geliyor ya, böyle kıyafetler falan geliyor.
Çok geçmiş olsun. Sağlık durumunuz nasıl oldu acaba?
Orada gelecek bence.
İyi misiniz?
Ah, oldu.
Seni ziyarete mi geldin? Eğer rahatsızlık vermezsem saatinizi sorayım. Azıcık moral verseydim.
Arkadaşlar.
Gel.
Bence o zaman gelecek. Oyunda birkaç süre ondan sonra spoilerlar geliyor ya, yani böyle yeni kıyafetler falan geliyor.
Kaybettiğim değil baba. Yarın öbür yetmeyelim tamam mı? Öyle. Bu kahvede gülenin alayı Kurban.
O, o zaman gelecek bence benim tahminime göre.
İnanır mısın bir Allah'ın kulu ziyaretime gelmedi. Tek sen geldin.
Hadi hastaneye gidelim ya.
Ne mert çocukmuşsun.
Çıktık hastaneden yanlışlıkla.
Ne kadar yanlış tanımışım seni. Estağfurullah kayınpabacığım.
Sonra arkadaşlar burayı açacağız.
Sizi gibi büyük, muhteşem bir insan yanlış yapar mı hiç?
Ya da şimdi açacak mı? Şimdi açalım.
Esas ben sizi kendimi yanlış tanımışım.
Şunu, şunu açalım.
Papa.
Şöyle şeyler var.
İnanır mısınız kayınpapa?
Arkadaşlar bende yok diyenleri güncelleme, güncelleyin oyunu.
Kıymetli insanın canı acaba değil.
Play Store'dan P K X'de yazıp güncelle yazısını tıklayıp ve güncelleyin.
Sabahlara Duyar mısın Elga? Ne yürekli çocukmuş bu.
Reklam olunca kapatacağım.
Bundan böyle artık en sevdiğim baro sensin. Elga'yla da görüşmenize müsaade edeceğim.
Bu bir öyle açacağım. Vallahi arkadaşlar çarpıya basalım.
Bunu kutlamak lazım çocuklar. Bu gece dışarı çıkalım.
Şimdi kutu açılacak.
Şöyle güzel bir mekanda felekten bir gece çalalım.
O yirmi beş elmas çok iyi.
Ne dersiniz? Nasıl dışarı çıkarız baba?
Benim de kırk yedi elmasım oldu.
Polis her yerde seni arıyor.
yirmi beş yok yirmi iki elmasım vardı.
Yakalanırsan en az yirmi yıl hapis yiyeceksin. Oğlum, hallet demiyorum ya.
Neyse ama hadi bakalım hastaneye gelelim.
Kıyıda köşede bir mekan bulalım. Orada kutlayalım.
Bakalım hastane nasıl ya?
Siz bilirsiniz baba.
Çok merak ediyorum.
Ha şöyle. Sazlı sözlü bir yer olsun. Eğlenelim.
Allah'ım inşallah çok güzeldir.
Dağıtalım biraz. Tamam. Hadi.
Acaba güzel şey mi? Büyük mü? Çok büyük mü? Bilmiyorum ki. Aha, çok güzel bura. Ay, çok güzelmiş bura. Bura nere? Yemekhane galiba. Evet, sofralar var. Bura yemekhane. Burada da böyle oturuyorsun. Sıra numaraları bu televizyondan geliyor bence. Burada da böyle tekerlekli sandalyeler var. Bakın ben aldığım için. Ben aldım bunlardan arkadaşlar. Oyuna bir kere geldim. Bura nere? Burası la lavabo. Banyo işte.
Ay çok güzelmiş be, ben çok beğendim. Buraya gidelim. Ay burada hastalar var. Çok güzel. Hmm. Buraya gidelim. Burası galiba doktorun yeri. Ben maskeyi takmadım. Maske bana hiç yakışmadı. Şimdi merdivenden çıkalım. Acaba neler göreceğiz? Oh, çok güzel. Buraya ne? Şimdi ilk buraya bakayım. Burası çocuk çocuk yeri, muayene yeri. Çok güzel bence. Bence güzel yapmışlar burayı. Bir de itfaiye yeri gelse tam olacak. Burası da e, pet yeri. Böyle petlerimizi muayene ediyoruz. Evcil hayvan yeri yani.
Orada bülbül gibi cadı.
Hmm, burada oturacaklar var böyle. Oturuyoruz. Aa, burada da varmış.
Sevgili seyircilerimiz, karşınızda
Şimdi buraya bakalım. Oo, burası çok güzel. Böyle hasta yatıyor arkadaşlar. Böyle yatıyor. Biz de muayene ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Ben hastaneye bayıldım. Bence çok güzel yapmışlar. Mükemmel yapmışlar. Şimdi dükkana bakalım. Ev altınım çok, sanki altınım çok arkadaşlar. Hiçbir şey yetmez. Sadece bunları yeter de bunları harcamak istemiyorum boşa. Ama güzelmiş. Hmm. Ben tacını kullanırım. Saçını iyi kullanmaz. Saçı çok kötü ya. Saçı çok kısa ya. Hiç yakışmadı. Yüzü, yüzü de güzel. Kıyafeti de güzel. Ayakkabısı da güzel. Eteği de güzel. Ay bu çok güzel. Ben bayıldım ben bu ayıcıklı şeye. Ayıcıklar geri dönecek arkadaşlar. Bunu söyleyenlere inan geri dönmeyecekler. İnanmayın. Çünkü hmm, öbür güncellemede böyle hani böyle arkadaşlar nasıl desem size durun. Şimdi bu güncellemede ne? Ali, Olimpos'ta da güncellemesi var ya bunlar. İşte ondan sonra bu kıyafetler gelmişti. Bakın. Ayıcıklarla ayıcıklarla böyle gelebilir. Ayıcık kıyafetleri böyle koyabilirler ya da ayıcık farklı kıyafeti koyabilirler. Böyle ayıcıkları böyle koyabilirler. Geri geliyor diye spoilerlarda. Spoilerları paylaşacağım. Hmm, bugün P K X'de öyle.
Sevgili seyirciler, sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun.
Meslekler. Tamam.
Yeni bir numara yapacak.
Tut hanım şunu. Şimdi seyredin.
Stajyer.
Ver ulan o şapkayı bana. Buyurun. Ne bu?
Abi bu ne ya?
Ne? Bu ne? Şapka. Ha. Şimdi ver mendil ver.
Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardır.
Buyurun. Bunlar mendillerimiz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Şimdi abra palabra.
Bay bay.